Gel. Gel de sana paramla neyi satın alamadığımı göstereyim. Al. Yetmiyor işte. Para emanetimin yüzünü güldüremiyor. Seher'in yeğenimin yüzünü kızın güldürüyor.
Sen karanlık değilsin.
Gözlerin karanlığa alışıyor olmasın?
Ne istediğine dikkat et. Allah istediğini verir. Aldım sanırsın. Aldığın mükafat değil, senin sınavın olur.
Eğer burada gerçekten oğlumdan bir parça varsa sırtın asla yere gelmez. Korkma.
Ya ben kendimle zor yaşıyorum. Sen beni neden kurtardığını bilmeden bununla yaşayabilecek misin?
Ben dün gece bir kumar oynadım. Ya hep dedim ya hiç.
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.